Servisçi esnafların depremden dolayı da büyük iyileşmekleriniz oldu. Özellikle 50 bin lira faizsiz kredi noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük bir mağduriyetimiz var. 350 bin servisçi esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor.
Ne müjdesi? Her müjdeyi verdik zaten.
Sayın Cumhurbaşkanım 10 aydır işsiziz. Evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz.
Pandemiden dolayı iş yapamadık. Bu noktada destek.
Gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be.
Çok perişan.
Çok abartılı geldi bana.
Sayın Cumhurbaşkanım, bütün ödemelerimiz devam ediyor ama gelirlerimiz çok düştü.
Çok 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 abartı bak. Düştü ifadene tamam eyvallah. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman
Servisçi gerçekten perişan. Özellikle okullar tam anlamıyla
Okullar açıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
evet.
açılmadı. Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanı
50 bin faizsiz kredi verildi Sayın Cumhurbaşkanım. Bu noktada biz teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Bak keyif çayı.